Yaşam mücadelesi de en az devrim mücadelesine verdiği emek kadar fedakarlıklarla, özveriyle doludur yoldaşım. Yaşamını emek ve özveriyle yoğuran Nesibe yoldaş, her zaman emeğiyle var olmayı prensip haline getirmiş, almaya değil, vermeye ve katkı sunmaya kodlanmıştır. Asalaklığa, üretmeden var olmaya karşı yaşamıyla pratik tutum alarak değerlerimizin korunmasında her zaman kıskanç ve duyarlı davranmıştır. Nesibe Kaş yoldaşı ölümsüzlüğe uğurlarken fedakar yaşamı ve bağlılığı bizlere örnek ve yol gösterici olacaktır. Yaşamından öğrenecek ve onu unutmayacağız. Nesibe Kaş yoldaşı anarken değerli hatırası önünde saygımızı eğiliyor, acısını paylaştığımız ailesine başsağlığı diliyoruz. Nesibe Kaş kavgamızda yaşayacak. Devrim ve komünizm şehitleri, Partizan Tutsak şehit aile.